Sen de Gel kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Elif Naz. Bugünkü içeriğimiz arkadaşlar 24 saat boyunca her şey mavi. Sivitim mavi, kotum mavi, çorabım da mavi olduğuna göre arkadaşlar mavi yemeğimize geçebiliriz. Ve mavi yemeğimiz burada, masmavi bir içeceğimiz var tabii ki mavi bardakta, fakat içeceğin maviliğinden gözükmüyor. Burada mavi makarnamız var. Şuna bakar mısınız ya? Masmavi makarnamız var. Ve tabii ki burada da mavi mantımız var. O zaman hemen ne yapalım, bunları yiyelim. Çünkü bugün daha çok mavi şeylerimiz var. O zaman 3, 2, 1 mavi yemeğimizi yemeye başlayalım. Evet, mavi yemeğimi yemek için oturdum. Şöyle içeceğimi şöyle biraz şu tarafa alayım. Evet, şöyle tabakların içi de mavi. Bunda böyle kenarlarında mavilikler var. O zaman hadi mavi yemeğimizi yiyelim. Bu arada kerkirlerimi kestirdim. Balkona <laughs> koyduğum için biraz soğumuş. Mavi olacak mı bakalım bu yemeğin sonunda her şey. Mavi makarna çok güzeldi. Şimdi o zaman mavi mantımıza geçelim. Çok güzel gözüküyor. Mavi bu arada en sevdiğim renk. Bu seriye mavi en sevdiğim renkle başladım. Eğer beğenirseniz, like atarsanız arkadaşlar, abone olursanız arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Ve yorumlara hangi seri, hangi renkle devam etmemi istiyorsanız o rengi yazın. Ben de o renkle devam edeyim. Şöyle bir kaşık mavi mantı alalım. Bakın. Mavi içeceğimizi de unutmayalım. Her şey çok güzel gerçekten. Dediğim gibi en sevdiğim renk mavi. O yüzden evde çok mavi şey var.
Mavi yediğim için çok mutluyum. Her yer mavi. Çok mutluyum o yüzden. Ben yemeğimi bitirdikten sonra hızlı bir şekilde o zaman bakım ürünlerine geçelim. Daha sonra bir tema daha var. Onu da söylemeyeceğim. Bakım ürünlerinde çok güzel şeyler topladım. Evet arkadaşlar, bugün her şey mavi dediğim gibi yemeğimizi yedik. Bu yemeğin üstüne güzel bir çikolata, güzel bir sakızlı bir şeker olmasın mı? Olsun. O zaman şimdi mutfağa gidip mavi çikolatamız ve mavi şekerli sakız, artık o neyse onu yiyeceğiz. Evet, mavi çikolatalarımız hazır.
Hazır.
O zaman şimdi yiyelim.
Evet, ben de buradayım.
Gel Ekrem, sen ye bakalım.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, mavi çikolatalarımız da hazır.
Evet.
O zaman her şey mavi gününde mavimizi de yiyelim. Bu arada Ekrem'de mavi.
Evet.
Şöyle ışığa gel Ekrem.
Ha, bura. Evet, bakın mavi.
Evet.
Üstümde altımda mavi.
Kamerada belli olmuyor fakat mavi. Ye hadi ye bakalım Ekrem. Güzel mi mavi çikolata? Ne?
Çok güzel ama çok da sert.
Evet, o zaman ben de yiyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mavi çikolatamı da şimdi ben de yiyorum. Tadı çok güzel. Ve ikincisi arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bunları ben yaptım arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ve
Geldim.
tamamen bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dilim de mavi. Şimdi o zaman nereye gidiyoruz? Yemeğimizi yedik. Tatlımızı, bakın ne kaldı. Arkadaşlar şimdi bu arada mavi bez. Her şey gerçekten ama gerçekten ama gerçekten her şey mavi. Böyle bir sakız. Ve bakın bunu arkadaşlar şöyle ben geçeyim bir. Böyle bir sakız. Yeni çıkmış bu. Bunu arkadaşlar TikTok'tan da izleyebilirsiniz. Bunun tadını TikTok'tan da yapacağız. TikTok'ta arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Şimdi aldım ben bunu marketten. Nasıl bir şey? Tablet dedim. Bir bakayım dedim. Nasıl bir şey bu dedim. Böyle bir açtım ki ne?
Şöyle kutusunu tamamen çıkartayım. Şok olacaksınız. Bu ters çıktı. Bakın. Arkadaşlar hiçbir şekilde açılmamış. Bakın. Ters. Şöyle. Bakın hatta şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde açık değil. Hayattaki şansım herhalde bu. O zaman ben bununla ilgili TikTok'u hemen çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz, ya bilmiyorsunuz benim arkadaşlar TikTok'ta tadım kanalım var. Onu da ismini hemen aşağıya bırakırım arkadaşlar. Birazdan da söylerim. Bunu çekeyim ve geleyim. Arkadaşlar eğer bu nasıl bir tadının olduğunu merak ediyorsanız Birleşik Sende Gel alttan direkt tad kanalına girip TikTok'tan bunun nasıl olduğunu ve bunun gibi bir sürü güzel değişik yiyeceklerin tadımını oradan izleyebilirsiniz. Benim ve kardeşimin TikTok hesabıdır o. Hadi o zaman bence fazla uzatmadan orada mavi bakım ürünleri var. Hemen oraya geçeyim çünkü bayağı heyecanlıyım. Bunu aklım gitti bile. Evet, bence bir an önce başlayalım. Bu arada size orayı göstermeyeceğim fakat 2, 4, 6 tane falan böyle ürün var. O zaman hızlı bir şekilde dişlerimizi fırçalayalım. Şöyle mavi bir tane diş fırçamız var. Diş macunumuz var. Şöyle bakayım bunda da. Şöyle bir tane de kamerada yeşil gözükse de mavi bir tane diş fırçamız, diş macunumuz ve diş fırçamız var. Şöyle sıkalım. Bakın arkadaşlar bakın. Tabii ki sadece dişi değil, içi de mavi arkadaşlar bunun. Bu şekilde. İçi de mavi. O zaman bunu hemen koyup dişlerimi fırçalamaya başlayalım. Şöyle mavi havlumla ağzımı ve ellerimi kuruladıktan sonra şöyle benim arkadaşlar mavi diş telleri kullanan bilir. Şöyle arkadaşlar arayüz fırçalarımız var mavi. Şimdi bunu da böyle böyle fırçalayacağız bunların böyle aralarını. Bay bay. Arkadaşlar bu arada siz diş telleriyle ilgili soru sormasanız arkadaşlar ben yakında diş tellerine en çok bana dışarıdan sorulan soruları çekeceğim. Acıtıyor mu vesaire vesaire soruları çekeceğim. O zaman hızlıca bir ikinci ürünümüze geçelim. Bakayım şöyle arkasından gösterirsem, hatta önden de gösterebilirim. Böyle bir tane şampuanım ve var. Ve bu tabii ki Hangi renk? Tabii ki mavi renk. O zaman arkadaşlar ben bu şampuanla bir saçlarımı yıkayayım o zaman arkadaşlar. Videoyu durdurup saçlarımı yıkayıp geleyim. Madem saçları yıkayacağız dedik. Kremsiz saç yıkanmaz. Şöyle arkadaşlar. Bunun da şöyle ben size bir rengini göstereyim. Bu rengi çok güzel bir mavi. Her yer artık mavi mavi oldu. Şöyle. Göstereyim. Bu hiç belli olmuyor ya bunun maviliği. Niye? Şöyle hiç belli olmuyor. Neyse. Bu da mavi. O zaman ben saçlarımı yıkayayım artık. Bay bay. Evet. Bu şekilde saçlarımı da yıkadım dersem bir tık yalan olur sanki arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kerkilerimi şöyle düzelteyim hemen hızlıca. Böyle mavi bir tane saç havlum var. Madem bunu gösterdim, o zaman bir dakika bekleyin. Duşa giremeyeceğim fakat bir tane mavi bornozum var. Çünkü maviyi çok seviyorum. Saçım başım hep dağıldı ya. Ve yeni ürünümüz. Gerçi bunu ben ilk videomda göstermiştim. Mavi bir kil maskesi. Beyaz diyor fakat mavi sadece yanaklarıma yapacağım. Çünkü şu an saçlarımı bandı yok. Yani var ama mavi değil. O yüzden onu kullanmayacağım. Sadece yanak bölgeme yapacağım. Şu elimdekini de bir çıkartayım. Evet. Şöyle bunun da maviliğini hemen göstereceğim. Bu da büyük bir ihtimalle beyaz gibi gözükecek. Yüzümde belki daha net gözükür fakat mavi. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Allah. Buz gibi. Oh, bayağı iyi geldi. Şöyle arkadaşlar. Evet. Ellerimi yıkayayım. Sonra bir şey daha var. Onu da gösterip yeni yere geçeceğiz. Nasıl kapatacağım ki ben ya? Aksakallı da deniz geldi. Mavi aksakal. Evet, şöyle tekrar mavi havlumla kuruladığıma göre ellerime bu mavi kapaklı mor gözüküyor. Ya niye böyle gözüküyor? Sinirim bozuldu. Şöyle mavi bu. Maviyi hemen sürelim. Şunun içi bakalım mavi mi?
Bakayım değil. Bu yüzden bundan şöyle çok az dökeceğim çünkü mavi değil. Kullanmam yasak. Mavi olduğunu, mavi bir ürün o kapaklı olduğu için onu getirdim. O zaman ben bu kuruyana kadar arkadaşlar böyle biraz dolanayım, takılayım. Sonra da yüzümü yıkadıktan sonra son etapımıza geçebiliriz mavi. Evet. Yüzümü de yıkadığıma göre o zaman şöyle hızlıca odama doğru yönelelim. Bu arada arkadaşlar ben size çok hızlı hızlı ben odama giderken şöyle göstereyim bir. Ayağımda olan terlikleri videonun başında giymeyi unutmuştum. Bakın şimdi giydim. Mavi. Ama çok büyükler. Çünkü annemin. Evet. Şimdi hemen arkadaşlar kamerayı çeviriyorum. Her şey tekrar maviye döndü arkadaşlar. Işık mavi fakat şeyden belli olmuyor. Şimdi o zaman ben size tek tek göstereyim. Mavi masa lambam. Bunu sihirli balık videomdan bilenler bilir. Şöyle mavi masa lambam. Hemen hızlı şu ışığı açayım. Daha size net güzel bir görüntü olsun. Mavi şöyle bir tane, her yeri mavi, kabı da mavi, gri gibi duruyor. Fakat metalik mavi. Not kağıtları da mavi olan bir şey. Not kağıdı, ayrıcı ve kitabı mavi olan bir okuma kitabı. Bir not defteri arkadaşlar, bu bir günlük aslında. Not defteri olarak mavim yok maalesef. Not defterim pembe. Şöyle bir günlük. Böyle bir mavi dergi arkadaşlar. Bu çok güzel bir dergi. Hele uzayı falan seviyorsanız ben çok seviyorum. Çok güzel bir dergi. Ve mavi bir test kitabı. Bunlardan daha burada arkadaşlar bir sürü var. Geçen seneden kalmalarım var. Bu sene olan var. Böyle bir sürü. Fakat hep böyle uzatmak istemedim. Böyle bir tane şöyle açayım bir. Mavi kalem kutum var şöyle. İçi bunun az biraz dolu. Hemen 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 hemen. Hop, bir tane ne geldi? Mavi tükenmez kalem geldi. Hemen şurada tüm kalemleri hızlı bir şekilde deneyelim. Tek elle yazıp tek elle çekmek çok güzel. Ay, çok zor. Mavi görmüş olduğunuz gibi.
Hemen hop. Bir adet mavi pergel. Bununla yazamam. Şöyle bir adet mavi pergel geçtim. Hop. İki tane geldi. İki tane geldi. O zaman şu duruşunu görmediniz. Evet, bunu aldım. Hemen bunu bakayım, açabilecek miyim? Az bir şey değil mi? Bayağı zor. Evet. Böyle. Bu da mavi. Bu kalemi çok seviyorum. Evet, geçtim. Geldim buna. Pardon, çok özür dilerim. Mavi tükenmez kalem. Hemen bunu da geçtim. Hemen evet, yenisi mavi silinebilir tükenmez kalem. Şöyle. Tek elle silmek acayip zor ya. Nasıl yapayım? Böyle yapalım arkadaşlar. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Evet, şöyle şöyle biraz siliniyor işte. Neyse, video uzun olacak. Onu ben silerim. Videoyu durdurup silip geliyorum. Evet, sildim. Hemen ve son olarak da arkadaşlar kalemliğimizden çıkan son kalemde masmavi bir rotring. Ucu yok şu an ama içinde. Netle. Heh. Evet, şöyle yapalım. Bu mavilerin hepsini böyle yığalım ve her şeyin mavi olduğunu şöyle tekrardan bir görelim arkadaşlar. O zaman videom bu kadardı arkadaşlar. Bu ana kadar izlediyseniz arkadaşlar bir like'ınızı alırım. Arkadaşlar kanalıma abone olup aşağıya bir sonraki videom ne olsun, ne tarz videolar çekeyim veya bir dahaki videom hangi renk olsun, onunla ilgili videoya bir yorum yazarsınız. Çok mutlu olurum. Hoşçakalın. Bay bay.